Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Barış çiçeği ile ilgili şöyle kısacık bir video hazırlamak istedim. Öncelikle barış çiçeğimizin gördüğünüz gibi tomurcukları tamamen açtı. Daha önceki videolarımda sizlere tomurcuklarını göstermiştim. Açınca da videosunu paylaşacağım diye söylemiştim. Şöyle geniş alayım. Barış çiçeğimin genişliği, boyu bu kadar sevgili arkadaşlarım. Ben bu barış çiçeğimden çoğaltmalar yaptım. Sizlere onu da göstermek istiyorum. Bakınız şöyle bir saksıya barış çiçeği çoğaltması. Barış çiçeğinin çoğaltması ile ilgili video isteyen sevgili arkadaşlarım. Sizlere kısacık bahsedeceğim. Bununla ilgili videom var aslında. Barış çiçeğimin kökünü tamamen dışarı çıkartıp içerisinden böyle köklü olarak filizlerini, yavrularını alıp saksıya diktiğim bir videom var. Sayfama girip oradan bakabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Orada daha detaylı yapılışını, kökleri nasıl çıkardığımı, nasıl bir toprak kullandığımı hepsini gösteriyorum. Ekerken, dikerken onların hepsini gösteriyorum arkadaşlar. Sayfama girip orada bulabilirsiniz barış çiçeğinin çoğaltma videosunu. Bunun dışında öncelikle kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ücretsiz olarak abone tuşuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Barış çiçeğim açmıyor, uçları kararıyor, barış çiçeğim büyümüyor diyen sevgili arkadaşlarım. Öncelikle barış çiçeğim 8 yıldan beri bizimle beraber, çok şükür maşallah gördüğünüz gibi sürekli yeni yeni yapraklar veriyor. Bakın şöyle göstereyim. Tazecik yapraklar ve sürekli açıyor arkadaşlar. Önce tomurcuk halinde, sonrasında bu şekilde açıyor. Beyaz açıyor. Günden güne yeşile dönüyor. Sonra da zaten kuruyup gidiyor. Tekrardan yeni tomurcukları gelip açıyor. Onun dışında barış çiçeğimizin böyle dallanıp budaklanması, yeni yeni yapraklar vermesi için, ayrıca uçlarındaki kararmaların giderilmesi için yapmamız gereken nedir? Şöyle pencere önü, gördüğünüz gibi pencere önünde, yani gün ışığı, güneş alan, güneş yok ise mutlaka gün ışığı alan bir yerde barış çiçeğiniz dursun. Evin içerisinde şöyle bir masamın üzerinde duruyor sevgili arkadaşlarım. Barış çiçeğinin uçları susuzluktan kuruma yapabilir.
Çünkü barış çiçeği suyu seviyor sevgili arkadaşlar. O yüzden barış çiçeğimizi haftada en az 3 kere su vermemiz gerekiyor. Barış çiçeğinin çok aşırı ve kötü yaprakları diplerinde var ise onları budama yapabilirsiniz. Emin olun bir ay iki ay içerisinde yine yeşeriyor. Barış çiçeğinin çoğaltması basit. Videom var, dediğim gibi izlersiniz. Şöyle kökünü çıkarıyorum tamamen, hem saksı değişimi için. Kökünü çıkardığım zaman içerisinde bir sürü böyle yavrular var. Bu yavruları kökünden toprağı ile beraber ayırıyorum. Sonrasında bu şekilde kendi hazırladığım toprak ile saksıya ekiyorum sevgili arkadaşlarım. Bununla beraber şöyle iki saksı yaptım. İnşallah tuttular, gördüğünüz gibi. İnşallah daha da büyüyecekler. Daha yeni yaptım, bir haftalık. Dediğim gibi videosu var, izlersiniz sevgili arkadaşlarım. Çünkü bana yorumda yazmışsınız barış çiçeği ile ilgili çoğaltma videosu hazırlar mısınız diye. Evet, hazırladım. Şimdi barış çiçeğimize uçları kararması ve kararmaması ve sürekli açması için, bol bol açması için, bol bol yavru vermesi için ve uzun yıllar bizimle yaşaması için yapacağımız, dediğim gibi haftada bir su veriniz. Gün ışığı alan bir yerde dursun. Evin içerisinde yaz kış. Onun dışında aspirinli su. Bu aspirinli suyu mutlaka veriniz. Ben barış çiçeğime aspirinli suyu veriyorum. Eğer ki uçlarında çok kararmalar var ise bu aspirinli suyu ayda 2 kez, yani 15 günde bir kez veriyorum. Yapımı çok kolay. Büyük aspirin, büyük aspirinden bir tane çıkartıp 2 litre suyun içerisine koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Sonrasında 15 günde bir saksının dibine, saksım büyük, bir çay bardağı veriyorum. Saksınız küçük ise yarım çay bardağı veriniz. Bu yeni ektiğim filizlerin şu anlık bir aspirine ya da herhangi bir vitamine ihtiyacı yok. Çünkü önce bir kendi hazırladığımız toprağa alışsın, köklensin. Sonrasında açmıyor ise, uçlarında kararmalar oluşuyor ise bu işlemi bu yeni diktiğimiz çiçeklerimize, barış çiçeğimize de yapabilirsiniz. Şu anlık gördüğünüz gibi herhangi bir kararmalar yok.
Tuttu, tamam, büyüyecek. Dediğim gibi uçlarında kararmalar varsa ve büyüdüğü zaman açmıyorsa bu aspirinli suyu mutlaka barış çiçeğinize ve tüm çiçeklerinize verebilirsiniz. Ben kullanıyorum, etkisini görüyorum. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Nacizane yapmak isterseniz, denemek isterseniz gönül rahatlığı ile aspirinli suyu kullanabilirsiniz. Gerçekten etkisini çiçekleriniz görecek. Siz de mutlu olacaksınız. Kendi hazırladığım toprak diyorum sizlere. Öbür videomda da gösterdim. Yine barış çiçeğinin saksı değişimi ve çoğaltma videomda. Kendi hazırladığım toprak nedir arkadaşlar? Kısaca bahsedeyim. Aslında bu toprağı temin ederseniz gerçekten çiçekleriniz her ekişinizde tutar, büyür, coşar, açar. Köyden getirdiğim toprak, yani bahçe, tarla toprağı, yumuşak bir toprak olacak. Ve o tarla, bahçe toprağı ile gübreyi karıştırıyorum. Doğal, affedersiniz, hayvan gübresini karıştırıyorum. Kurumuş, yanmış hayvan gübresini karıştırıyorum. Sonrasında toprak ile şöyle hazırlayıp saksıma koyuyorum ve çiçeklerimi onunla ekiyorum. Çok etkili bir topraktır. Lütfen siz de temin edebilirseniz edin arkadaşlar. Çiçekleriniz, tüm çiçekleriniz orkide hariç gerçekten açar, coşar. Tutmayan çiçek kalmaz. Bu küpe çiçeği için de geçerli. Küpe çiçeği ile ilgili videoda çekeceğim. Onunla ilgili çok yorumlar alıyorum. Daha önceki videolarımın altına. Onunla da ilgili yine toprak hazırlayacağım. Küpe çiçeğini çoğaltma videosu yapacağım. Paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah bu dediklerimi yaparsanız barış çiçeğiniz sizinle uzun yıllar yaşar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ücretsiz bir şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı Ramazanlar.